Oo, bir dakika. Reddit'e bakıyoruz. Canlar, Reddit odalarınıza bakıyoruz. Hadi. Geliyorum. Bir dakika, geliyorum hemen. Hemen odalarınıza bakıyoruz. Let's go. Bakalım tatlışlarımızın odasını gezeceğiz. Hemen ben bir tatlışlar ekranımızı veriyorum. Şimdi aa, benim odam, evet abi, bu kadarlık kısım var, bu kadar. Canım, bakıyorum hemen. Kafamı yan döndürmem gerekiyor bakmak için. <laughs> Hemen monitörü, klavyesi, mouse'u, <laughs> ondan sonracığıma canlar her şey var. Bilgisayar alt kısımda, modem burada da ve bu da masa. Vay, güzel. Yusufcuğumun şu anda setup'ı. E, odası değil, setup'ı bu şekilde canlar. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bence güzel. Puanlayacağım bu arada odalarınızı. Ben on üzerinden ee, dokuz veriyorum. dokuz. dokuzu var. dokuzu var. Çünkü neden? Gayet kaliteli olmuş. <laughs> Yan bakıyorum bu arada hala. Gayet kaliteli olmuş. Ee, ama daha iyi bir tasarım yapılabilirdi tabii ki. Dolayısıyla e, bir puan kırıyorum. Bu şekilde. Bu arada mesajlarınızı görmüyorum ben. Hemen bir şöyle düzelteyim yan kısmı. Hemen geldim. Bakıyorum mesajlarınıza. Abi, markaları kapattım reklam olmasın. Abim çok küçük gözükmedi. Ha Luffy'cim, o resimler şeydi ya. Ee, küçük gözüken resimler zaten. Onu öyle gözüküyor. Yakınlaştıramıyorsun. Aa, gelmişler. Gelmişler. Canlar. Canlar, yeni yayında değil, bu yayında gelmişler bak. Bak bak, yeni üye diyor Emir'e. Bronz. Emir bronz. Umut da gümüş. Oha. Canlar, bunlar küçük gözükecek zaten öyle. Bak, bizim amblemimizin gümüş hali, ondan sonracığıma ee, bronz hali. Ay, çok güzel. Abi, bronz hali var şimdi yanında, bak gördüm Emir'cim. Oha. Oha, çok iyi. Oha, tam yenilenmiş artık, yeni mesajlar öyle geliyor, çok iyi. Bayağı iyi. Vay anasını. Yayında hallettik hemen ha her şeyi. <laughs> Şimdi hemen ben bir şimdi canlar geliyorum, devam ediyorum odalarınızı gezmeyi. Sıradaki kişi tatlışımızın odası Luffy. Luffy'ciğimizin odası. Yusufcuğumuzun odasını gezdik, şimdi Luffy. Luffy'ciğimin odası da iki tane yatak, bir tane e, oda yanındaki dolap, yatak yanındaki dolap ve bir de duvardaki poster gibi bir şeyler. Bunlar nedir acaba? Oha! Oha, bunlar anime. Bunlar anime. Canlar, vay canına, bunlar anime. One Piece ve ondan sonra burada ne yazdığını bilmiyorum. Bir şey yazmıyor. Ne olduğunu bilmiyorum dolayısıyla bunun. Çeşitli animeler var burada. Anime posterleri. Ve bu şekilde bir oda dizaynı var. Anladığım kadarıyla ee, canlar, odada şu anda bilgisayar yok. Telefondan yatak yataktan uzanıyor ve Oturarak veya nasıl isterse uzanarak şu anda yayınımızı o şekilde izliyor. Vay. Şimdi Luffy'ciğimizin odası da bu şekilde. Bu arada Yusufçuk oturarak izliyor. Luffy'cik sanırım yatarak izliyor. Bu şekilde güzel bir yer valla. Vay anasını. Güzel. Şey ne denir? Ee, çok rahat gözüküyor canlar yerleriniz. Yerleriniz rahat gözüküyor. Abi ev temizlenmediği için göstermiş şu an. Emirciğim üzülme. Bir dahaki baktığımızda e, oda, senin odayı da gezeriz. Şimdi o zaman Umutcuğun odasını geziyoruz. Şimdi o da yeni göndermiş. New diyelim hemen. Abi odamda değilim, o yüzden sadece bilgisayar çektim. Ha canlar, oda yoksa o zaman şeyinizi çekebilirsiniz. Ee, izle oturduğunuz yeri. Şuradan oturarak abi, şuradan yatarak izliyorum. Şuradan oturarak izliyorum şeklinde e, çekebiliyorsunuz. Mesela Umut'cum e, evet burası şey olması lazım. Yerde yatarak izliyor. Ya halının üstünde yatarak izliyor. Bilgisayarı kurulu. Gördüğünüz gibi markaları bile sansürlemiş bu arada. E, canım sana da buradan iyi seyirler diyorum ama şunu aklıma takıldı şu. Yerde tatlış rahat ediyor musun? Umarım rahat ediyorsundur. Yerde yatarken. Yok ha masaymış burası. Yok abi masa burası diyor. Yok masaymış burası. Tam oturarak izliyormuş o zaman canlar. Ve puanım ne canım? Puanımı veri puanı veriyorum şu an. Luffy'ciye de vermemişiz. Unutmuşuz onu. Seninki de güzel ama puan vermedim. Hemen veriyorum şimdi. Luffy ve Umut'a. Umut'a bakarken hemen onu verip sonra Luffy'ye gidip Luffy'ye verelim. Umutcuğumun puanı e, düşünüyorum. Düşünüyorum ne olmalı acaba? Ne olmalı acaba? Ne olmalı? Eee, ne olmalı canlar? Umutcuğun puanı da bence ee, dokuz veya sekiz olmalı. Neden sekiz olmalı canlar? Çünkü rahat e, mı bilmiyorum. Belki rahat değildir şu anda böyle izlerken. Dolayısıyla ya dokuz ya sekiz veriyorum. Siz ne veriyorsunuz? Abi rahat. O zaman dokuz. Tamam. Rahatsa dokuz. Bir puanı hep neden kırıyorum canlar? Çünkü daha iyi tasarlanabilir diye. Daha iyi tasarlanabilir diye bir puan her zaman kırıyorum. Onu söyleyeyim. Abi başkalarının yazdı bende gözükmüyor. Abi ben de yaptım. Kaan'cığım bakacağız sana da. Umut'cum sana da dokuz puan veriyorum. O zaman Luffy'ye geçelim. Luffy'ye puan vermemişiz. Bakıyorum. Oha bu ne? Bak tabletinden izliyormuş o da. <laughs> Tabletin direkt ekranını çekmiş. Canım yerler seni. Bakalım şimdi Luffy'cim sana geldik tekrar. Puan vermemiştik. Puan verelim. E, Luffy'ciğime ben e, Açıkçası en rahatı. Yatakta canlar yatağa e, bir ne denir? Uzanma yeri olarak, uzanma rahat bir uzanma yeri olarak kullanarak yataktan izliyor. En rahatı. Daha iyi tasarlanabilir dersem dokuz puan veriyorum ya. Ama burası zaten bence son derece iyi tasarlanmış diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben on puan veriyorum. Luffy'ciye on puan. Puanları son kez söylüyorum canlar. Şu anda Yusufcuğa dokuz puan verdim. Daha e, şık olabilir diye. E, Yusufcuğa da aynı şekilde dokuz puan. Beğeni unuttuk. Beğeni yapalım. Ve e, Luffy'ciye on puan çünkü bence zaten iyi tasarlanmış. Zaten iyi tasarlanmış. Ve sizlerin e, ortamlarını gördük şu anda Reddit'te. Sizlerin ortamlarını gezdik. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Of. Of, yatarak baksana. Yatarak izliyor. Bir de şey canlar, şu yorgana baksanıza. Yorgan sıcacık. Bir de onun içine yatsan var ya. Ne güzel yatarsın yani. Bak sonra tat ekranından izliyor. Ondan sonra Umutçuk laptopundan izliyor. Çok güzel. Yani düşük puan vermek mümkün değil canlar. Sizin ortamını da görmüş olduk, puanlamış olduk. Güzeldi. Ve bu kadar. Başka bir şey demiyorum. Başka ne diyeyim canlar? Bu arada var mı daha acaba? Var mı bakayım sizin için? Sizin için bakayım. Aa, var daha. Bak Buddy. Oha. Bak Buddy'ciğimiz yani Kaan'cığımız paylaşmış bir de. Ve Kaan'cığımızın ortamında buymuş canlar. Bakın yatağı var. Odayı odanın girişinden çekmiş. Odaya giriyor ve yatağı yatıp yataktan uzanma yeri olarak kullanarak oradan izliyor. Ve tasarımı nasıl odanın? Odayı puanlayacağız şimdi. Odayı puanlayacağız şimdi. Rahatlığına on puan zaten hepsinin. Tabii oturanlara bilmiyorum. Oturanlara o oturma rahatlığını da bilmediğim için onlara yine dokuz puan canlar. <laughs> Ama yataktakilerin direkt onlara ona da on puan vereceğim yani. Şimdi tasarıma veriyorum. Ee, tasarım tatlış. Em, yani bu odaya başka yatak nasıl konabilir ki canlar? Bence çok güzel konmuş diye düşünüyorum. Bence güzel konmuş diye. Üzerinde bak şu üzerindeki köpüşe de tatlışlığa bakar mısın köpüşün? Köpüşün tatlışlığa bakar mısın canlar? Şunun tipe bak. Şunun tipe bak. O, buraya canlar tatlışımız bizim yatıyor ve buradan izliyormuş. Canım sana ben kaç puan veriyorum söyleyeyim şu anda. Hazırsan artık söylüyorum. dokuz puan veriyorum. dokuz puan. Neden? Şundan dolayı dokuz puan. Ay pardon. Ee, rahatlığına on puan veriyorum. Tasarımına dokuz puan veriyorum. Neden? Tasarıma dokuz puan veriyorum peki. Şundan ötürü dokuz puan veriyorum canlar. Çünkü örtü Bence desensiz olmalıydı. Bence bir renk olmalıydı. Ama örtünün üzerinde canlar birçok e, ne denir? Karakter, birçok bir şey var. Ben böyle yatak örtülerini açıkçası sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben açıkçası desensiz direkt düz severim. Hatta arkamda gördüğünüz gibi böyle düz severim. Dolayısıyla da e, puanım bir puan kırdım esnetikten. Esnetikten bir puan kırdım. Rahatlık on puan ama. Bu arada iki puanlama sistemi yaptım canlar. Baştan söylüyorum hepsini. E, Luffy e, rahatlık on, tasarım on. Yusuf rahatlık dokuz, tasarım dokuz. Umut rahatlık dokuz, tasarım dokuz. Oturanları mecburen kırıyorum puan. Oturmak canlar yatmak kadar rahat değil çünkü. Ondan sonracığıma em, Kaan'cığımızaysak ne vermiştik? Tasarıma dokuz, rahatlığa on vermiştik. Çok güzel. Odalarınızı gezdik, puanladık. Canım seni de beğendim ben. Beğenmeyi de unutmayalım şöyle. Hızlı bir şekilde. Peki bir tane daha mı çıkmış bu arada? Bakayım. Bir tane daha yeni bir şey daha gelmiş diyorlar. Hemen baktım. Bak Luffy'cimizin odasının diğer yarısı. Ama burada bir şey yapmıyor. Burada bir şey yapmadığı için burayı puanlayacak bir şey yok. Puanladık zaten puanımızı. Altta laptop mu var canlar? Hemen bakıyorum. Yo, tablet o, tablet herhalde. Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum onun. Aynadan gözüküyor. Oha, tavanda yıldız var. Canlar, tavanda yıldızlar var bir sürü. Bir dakika, aa, sülalesini göstermeyelim tatlışın. Tatlışın <laughs> sülalesini göstermeyelim canlar. Ayıp olur. Abi koltuğa yatıyorum. Koltuk geniş bayağı. Umut'cum. Ee, uzanarak izliyorsun o zaman. Uzanarak izliyorsun o zaman herhalde. Ama canlar oturmaya ben her türlü dokuz puan veriyorum ama, ama tamam. Uzanıyorum diyor. Uzanıyorum da on puan vereceğim. on puan veriyorum o. Rahatla. Ama esnetikleri canlar eğer yani e, benim biliyorsunuz o e, gönderileri sildiğim için sildim canlar ikinci kanalda. Eğer hani e, benim kurduğum gibi bir setup kurmadıysanız o zaman esnetikten düşüyorum. <laughs> O zaman dokuz veriyorum esnetiğe. Arkadaşlar sizin puanınız, evet, onun gibi sorun yok abi. Yok abi, dokuz da iyi. O zaman canlar odaları puanladığımıza göre bu ilk oda gezme etkinliğimizi tamamladık. Bu birinci oda gezme etkinliğimizde sırada e, tabii ki kanala yeni tatlışlar geldikçe yeni e, siz de odanızı belki değiştirirsiniz, yenilersiniz. Yine paylaşabileceksiniz o zaman. Yeni e, oda gezme etkinlikleri de yapacağız. Bu birinci bölümdü. Çok güzeldi.